Diyorum.
Ha, buggy var abi. Bir tane.
Tamam. Alabilirsin beni, gideriz.
Silah bakayım.
Tabii kardeşim tabii.
O mu almaya çalışıyor?
Yo, araçla beni kovalayacaklar.
Ha.
Yani silah aldı.
Yunus.
Topuk yap.
Allah.
Oğlum.
Lan Yunus.
Hayır.
Aha.
Ne oldu?
Ya hayır ya.
Lan Yunus lan.
Al.
Ay Yunus.
Ayrı ekip bu ya. Diğer yerden kaçayım dedim. Adam çıktı dört.
Diğerlerine mi denk geldi?
Ne alaka ya?
Ah be. Kalabalık abi.
Tepe görmesin tamam.
Şurada.
Hiçbir yer görmüyorum.
Yapma be.
Abi sağda aynen gördüm abi.
Koşuyor koşuyor. Ama ben şunu tekerini almaya çalışıyorum.
40 yap.
Ya. Nasıl adam almış? Oo helal.
Nereye vuruyorum Memo?
Onun bayılttın.
Aynen.
Süper.
Kardeşim sağ sol yapıyordum. Ne oldu ya?
Alan geliyor şimdi. Bakalım.
Daha olmaz abi.
Küçük odaya mı girdi kanka o tekrardan?
Aynen.
Ben de tahmini bir atayım dedim de. Aa ne oluyor?
Tamam.
Şurada body yedi. Süpersin sen. Beyler alana. Atan nerede? Onu göremiyorum. Beyler hadi hadi let's go let's go. Acil. En sağdan diyeceğim de. Ulan sağı da nasıl tutmuşlardır şimdi ha. Yok senin kill gelmedi değil mi?
Kanka yok.
Gelsenize böyle gelin. Yine sağa gitmemiz gerekecek de. Şuradan itibaren gideriz ya. Şunun buggy'sini bir alalım. Şurada buggy'si. Adam da orada.
Bence onunla uğraşmayalım, alana gidelim.
O bizimle uğraşacak.
İki var abi orada. Taşta iki var. Gördün.
Bak birini...
Beraber sıkalım mı abi?
Aynen tarasanıza. Yatın tarayın. İki baygın mı var? Yok tek değil mi? Tek baygın değil mi?
Ama tek baygın da alta bakıyor.
Bin bin. Bin bin bin.
Ama gel.
Devam devam devam. Gitmemiz lazım buradan. Uğraşmayalım.
Aslında var ya ben oraya giderdim. Siz de bir supportlardınız. Çıkamazlardı ya. Aa bak birbirlerine girdiler. Biz bir baygın verdik oradan. Memo senin adam gitti.
Aynen. Alan uzak.
Şunların araçlarını alma ihtimalimiz.
Kanka onunla uğraşmaya gerek yok bence Ersin. Önümüzde bir sürü adam var. Burada biz hayatta kalırız ha.
Gidiyor. Adam iniyor, aşağı iniyor.
Abi biz uzağız abi. Memo dolaştırıyor.
Tamam geldim geldim.
Ersin gel gel gel.
Memo direkt uçta mı dursam bak buraya gelecek ha. Memo supportlasanıza.
Tamam.
Geldi.
Aynen orayı alsana.
Nerede abi? Solda mı?
Burada. Aynen solda. Ha geldi.
Gördüm.
Aynı insan unuttun mu bizi? Geliyorsun buraya doğru.
Bir kasma. Şurada abi. Ya uzak mesafe silah yok.
Soldan mı geçiyor?
Yok, kulübeyi kapatmış. İki kişi var sanki şu an.
Ha orası mı? Ufuk bu tarafa bak, bu tarafa bak. Boş orayı şimdi.
Bakıyorum abi, bakıyorum.
Buradan bir kişi daha geçebilir şimdi.
Sağda abi, en sağda.
Aynen. Bay geldi.
Şurada şurada şurada.
Kili ver, kili ver. Tamam.
Abi yol yol yol.
Memo.
Baygın
Kanka o da adam var, adam var önümde Ersin.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Bakıyorum sadece. Ha gördüm.
Adam geldi önümde. Bak burada şurada.
Peki.
Emin misin?
Taşta. Canı yok. Kanka oysa canı yok bak. Memo.
Bekle, bekle ben gidiyorum.
Aynen aynen o.
Ben gidiyorum. Supportla.
Headshot dedi abi. Headshot dedi. Taşın altında. Önümde abi. Baygın.
Bomba
Şurada karşı adam var.
Kaç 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 kaç. Memo şurayı tutman lazım.
nereye?
O işaretlediğim yer.
Orayı gelirse ölür zaten. Çok açık orası.
Şurada adam var abi. İçeride pusu yatıyor.
Canım basıyorum.
Aa burası almamışlar.
Tamam. Onda M4 var mıydı ya?
Şu an çok riskli ya. Denemeye değmez yani.
Vallahi bize loot lazım. Memo sislesene.
Sis atayım, 6 tane var bende.
Bir tane oraya atsak iyi olur. Nasıl ya? Peki gitmiyor muydu bu?
Burada adam arkamda buggy durdu.
Buggy.
Tepeye geldi abi.
Geldim geldim bekle. Bekle. Direkt gösterme. Araç geldi Memo.
Sağa açıldı bir abi.
Tamam o bende.
Tamam.
Araca bindik.
Aynen.
Headshot yedi.
Memo arka. Dikkat. Alan veriyor. Burası alan mı ya? Ha, burası alanmış.
Altta durdu.
Tepe dikkat. Yapma be. Böyle bir şey mi var ya?
Abi şunu alalım Ersin abi.
Nerede? Geliyor.
Yatıyor. Aracın yanında.
Ay mermi harcamayayım ben hiç. Şurada bir body'si var.
Mermi kalmadı ya 5'e
Headshot. O loot'u alacaksın mı?
Aldım abi.
Neresi baygın?
Tepe kulübe.
Şurada kimse var mı Memo?
9 saniye.
Abi 8 saniye.
Orada yok yok kimse. Ben gireceğim oraya.
556 durumu ne?
Hemen yanındayım.
Bende buggy var da o Ufuk keşke gelmeseydin abi ya.
Atsana. Başka bir şey yok kanka. Baygın var. Bu senin mi?
Benim.
Lan buggy geldi, buggy geldi. Arkamda buggy var.
Onu vurdum.
Lan çekil çekil, bomba geldi.
Sis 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 abi sis. Sis at.
Ha tamam. Ha tepeyi vurdular galiba.
Memo kanka yanına gidiyorum.
Gel gel.
Tamam. Ağaçta değil mi o? Bomba geliyor abi.
Sisliyorum ben sizi.
Tamam. Abi son bir. Son bir. Ersin abi.
Burada mı?
Soldaki mi?
Bilmiyorum artık hangisi kaldı.
Bilemiyorum. Sağ o zaman ya. Sağ vurdu sanki. Bak sisini oraya görüyor musun? Memo supportlasana beni. Yo yo, çıkmayın çıkmayın.
Bakacağım bakacağım, açılacağım, şu şeye kapatacağım kanka.
Sağ üstte çıkmıştır büyük ihtimalle bak. Bana baksanıza bir.
Aynen aynen.
Yukarıda mı? F2.
Şurada.
Tamam bende.
Tam burada.
Bekle bir. Canımı basacağım. Ya hain insana bak ya. <laughs>
Yukarı abi.
Helal.
Helal. Nice.
Güzel.
Güzel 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 güzel. Very nice. Evet. Kaç kill? 8 kill. Artı 15, 23 de buradan. Geçen el 18 miydi beyler? 18'di değil mi? 41 puan. Info versene.
Bu nasıl?
Memo gelsene bir yaklaşalım. Ya da
Abi scope bıraktım.
Kanka Red zone, red zone.
sen git oradan.
Sakın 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 şu an bir evde bekle. Bak gideriz ha. Kim vurdu gideriz.
6x'i vereyim.
Ya Mehmet abi sen o çattakini vuramıyor musun?
Memo açılsana.
Kanka şu an değil.
6'yı bıraktım. Ah be. 3 versene ya.
4.
Nasıl ki abi? 4 var.
Hadi buna iki baygın. Hadi. GG.
Hadi.
Oy.
Oy öldü.
Hadi. Biri öldü. Diğeri bayıldı.
Bir baygın. Evet.
Lan bas. Oy lan.
Mehmet abi şunu vurman lazım ha.
Oğlum kaç kişi oldu? Anlamadım. Ben gideceğim.
Ulan ölürsem Yunus Red zone'a.
Ben gidiyorum. Ufuk git.
Nerede Yunus, nerede nerede?
Info ver, info ver. Baygını var.
Ben üçlüde baygın. Üçlüde baygın.
Hangi üçlü?
Hadi canı yok. Son adam canı yok.
Info bayıldı zaten. Bayıldı zaten.
Önümüz önümüz önümüz.
Baygın.
Nerede? Ha burada.
Şuraya geçti. Sarı sarı.
Sağda abi. Oynuyor. 3 kata gidiyor.
Tamam kardeşim.
Helal, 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 helal.
Helal.
Lakaher.
Helal takım.
Helal.
Yunus. Yunus yapıyorsun bu pusuyu be
Önceki maç beni vuran.
3 var bunda abi.
kardeşim.
Aa 3x var. Şunu alayım gideyim ben.
Eyvallah Mehmet abi.
Bu pusuyu iyi yapıyorsun kardeşim. Helal olsun.
Pusuyla alakası yok.
3x'i çaldın.
Pusmadım bu arada.
Abi o burada duruyor abi.
6 ile olmuyor değil mi?
Senin işin ya.
Tekrar denedim. Yok yine olmadı.
Eyvallah Mehmet abi.
Tamam. Burada 2 loot varmış ha. Ah.
İpi niye aldım ben ya, dur.
Mehmet abi. Su dediğin adam seni görmeden adamı vurur. Ama adam beni gördü sonra vurur.
Ha işte. Ha, bekledin mi biraz seni görmesini?
Evet.
Tabi tabi.
Delikanlı.
Alan içinde lazım.
Ufuk acil bin. Şu an yıkılacağız. Bekliyorlar, bir yerde bekliyorlar. Gördüm adamları, tamam.
Benzin yok ha.
Ben bir yere bıraktım ya.
Araçlarını gördüm. Beyler şuradalar. Fury tarafı var ya.
Sol ev mi?
Aynen. Bak gördün mü aracı?
Orası full dolu olur.
Onu alalım mı? Aracı alalım mı? Kardeşim araç lazım değilse. Eyvallah. Adam yatıyor. Ah be.
Headshot body. Bir headshot da abi.
Bir çat daha.
Hangisine?
Alttakilere vurdum. Balkondakilere de vurdum.
Orada değilim.
Kar atıyor.
Neyse. Bu kar atıyor beyler.
Abi fazla beklemesek mi?
Baygınımız mı var?
Baygın var bir tane.
Evet.
İki baygın.
O iki baygın.
Bin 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 bin. Bin bin bin.
O kadar vurduk. Memo alıyor neyse.
Kırmızıya kafa atacağız beyler.
Umarım başarılı bir
Zannetmiyorum. Çok düşük ihtimal buranın başarısı ama zorlayacağız.
fight olur.
Abi solda gitmeseydin kalsın kanka.
Bekle bekle bekle, halledeceğim. Halledeceğim. Bir şey
Ben düştüm.
yok. Öyle bir şey yok. Bombala.
Ben çatıya çıkacağım direkt. Balkon var.
Beyler.
Yapma abi.
Aldım ben seni kanka.
Beni biraz bomba atacak bak şu sağ şuraya. Aynen attı.
Bomba attı. Kamyon arkası.
Biri yerde oynuyor.
Nasıl oynuyor?
Benim bomba kalmadı beyler.
Sesi geliyor.
Sol bak, sol sol. Kapının solunda. Bir bombam yok ki ya. Kapının solu. Bak şurada.
Bomba.
Bir baygın var alt katta, alt katta.
Bende var da.
Sola geçemez, sola geçemez.
Ha, görmüş bizi abi. Çatıda zıplayarak sıkıyor yani, bizi biliyor.
Şurada.
Vurulursun bak. Ha, sola atladı.
Sola geçemez o bak.
Ha yok.
Oraya atsaydın, deliğe atsaydın. Sağ delik, sağ delik.
Attım.
Oy.
Helal.
Öldü, kilim geldi.
3 kaldı.
Altta biri bekliyor.
Dışarıda zıplıyor mu o?
Biri altta bekliyor abi.
Yok, çatıda zıplıyor. Çatı kapısı var ya. Seni gördü yani. Oraya sıkıyor.
Hani biliyor beni. Bomba lazım.
Köşede bekliyor abi. Yukarı gitti.
Bizimkiler balkon oynasa supportlarız da sıkıntı ama. Alt kat temizlememiz lazım.
Yunus, Yunus gösterecek. Soldaki gösterecek bak. Dikkat et.
Hangi sol?
Gösterir diye baktım da.
O pencereye mi diyorsun?
Ya şunun var ya, solunda bir yerde adam var ha.
Bir saniye.
Abi biri
Abi buggy ile arkasına geçeyim mi abim?
aynen hangara kafa mı atsın?
Buggy ile oraya gitme Ufuk.
Oynayayım mı abi?
Hayır hayır Ufuk hayır, olmaz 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 olmaz. Olmaz. O buggy'yi bana versen. Sen takıl burada.
Altta biri duvarda bekliyor ya. Kapıda.
Altta rushladı bir tanesi.
Canı yok Memo.
Fena az. Gösterme gösterme gösterme.
İkisinin canı yok. İkisinin canı yok.
Basıyor mu? Bizim binaya girdi.
İçeride girdi içeri.
Bizim binaya girdi.
Emin misin?
Ufuk aşağı insene. Ufuk. Bizim bina değil mi? Bizim bina aynen aynen. Alt kat.
Aynen.
Geri mi gitti?
Tekrar içeri girdi.
Ersin abi dikkat. Seni kesiyor abi. Şu pencereden seni kesiyor.
Oraya bakamıyorum.
Baygın o.
Altımızdaki duruyor abi.
O evdeki mi baygın?
Aynen aynen. O ev baygın. Bir kaldı o evde. Ben size geliyorum bir dakika. Eve kafa atacağım.
Tam altımızda.
Hani bu alt katı temizlesek mi abi?
Aynen tam altımızda.
4 kişi. Atacağım.
Oyna oyna oyna. Alttakini oyna.
Atladım.
Solda.
Araç geliyor.
Burada.
Var mı ses abi?
Tabii tabii uyandırıyordur. Eyvallah. Hadi bak.
Ne oluyor kardeşim?
Ev mi dolu?
Ev dolu abi. Rush.
Karşı da dolu. Kanka gel gel gel.
Önümüzdeki
Şu kıyıya gelsene.
Sağ tepeden taranırız ha. Sağ tepeye
Tamam böyle gel. Böyle gel o zaman. Ah. Sorun yok sorun yok. Sis lazım.
Tamam abi.
Ben bunu bayamadım değil mi?
Buraya o benim smoke var mı?
Eve sis lazım. Eve sis lazım. Yunus. Arabayı al gitsen 250 tarafına. Şu bayılttığınız adamın arkasına geçsene.
Şu yakın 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 canı az.
Sağ mı baydın? Sağa bas.
Şuraya gitsene.
Sağı aldım ben bu arada.
Tepeye mi diyorsun abi?
Sağ baygın ya. Adam eve girdi.
Bir baygın daha var sağda.
Yunus aldın sen orayı. Yunus baygın var orada.
Bir kişi daha var.
Gelsene Ersin, bassak mı bagiyle?
Nereye? Sağa mı?
Ben gidiyorum oraya.
Tamam neredesin? Al beni. Al al.
Bomba varsa abi. Bomba geliyor.
Adamlar iki kaldı orada.
Bir baygın son adam.
Dur.
Bir baygın daha. Son adam. Yılanlıyor.
Tamam.
Abi bunlar kaç kişi?
52 saniye, 52 saniye.
Aldın aldın. Ne bileyim.
Bitti mi orası?
Abi
Burada
Bitti bitti.
bayıldım.
Finish finish finish.
baygın yapmışlar. Bir tane baygın var abi önümde.
Siz buradan baygın almadınız.
Adam yanımda. Bana oynuyor.
Düşme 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 düşme.
Ben bakalım.
Bu tarafa bize doğru gel. Bize doğru gel. Buraya gel.
Geldim abi.
Aynen süpersin tamam.
Sol yokuşta.
Tamam sorun yok sorun yok. Dayak yer.
Araç geldi abi soldan.
Sorun yok. Rahat ol rahat ol. 16 saniye. Alın araçları alın beyler.
Gitmemiz lazım.
Buggy var benim yanımda.
Kanka burada da var. Bir araç daha var. Yunus alsana.
Beni geçerken alabilecek var mı?
Ben aracı alıyorum. Tamam.
Alırım ben seni gel. Burası buggy dolu.
Nereden gidiyor? Sağdan mı?
Aynen gel.
Baygını alamadım ya.
Yok, şu aracı alsan mı?
Üzülme kardeşim.
Al full abi. Adam bak geldi, araç geldi.
Al.
Abi alana gitmemiz lazım.
Alanı gidelim. Ya kimse durmayacak zaten.
Bence de
Birbiriyle kapışmaz. Devam edin beyler.
Sağdan mı?
Ortala. Burada solumuzda.
Aa burada adam var.
Aynen. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Buradaki taşlara kon.
Abi kayalar var.
Aynen, kon taşlara.
Tamam.
Bakayım. Lan alan değilmiş. Ha, alanmış.
alan verecek, alan verecek.
Aa alana.
Alanı oyna, alanı oyna, alanı oyna.
Tamam. Aa evler. Ben eve çöküyorum şu dibine. Çukur var ya. Aa buraya gelin, burası çok iyi.
Ben alandayım.
Şu aşağısı var, oraya dikkat edin de. Oo tepe baygın baygın.
Aldım abi.
Süpersin, süpersin. Benim başıma bela olacaktı o.
Full smoke'lamam lazım. Araçtan uzak mı dursun? Çok patlayacak.
Memo. Bu bunların patladığı yere gideceğim. Tepe de bana sıkacak.
Kanka
Oynuyor Yunus.
Araç geliyor bize.
tepe var, tepe var ama Ersin bence şimdi değil.
Diyorsun.
Araç geldi. Full smoke'layalım, buraya gelmezler.
Bomba atacak ama yakın yakın. İki kişi geldi.
Abi benim yelek düştü.
Ufuk buraya doğru gel.
Ne oldu lan?
Ufuk. Ha, gelemiyorsun değil mi?
Neyse.
Memo görüyorsun değil mi?
Beyler dikkat edin, dikkat edin.
Bir bombaya düşeriz bak.
Ben arkaya bakıyorum kanka, arkaya bakıyorum.
Yakın smoke. Tepe sıkıyor ya.
Son smoke.
Bomba mı o? Bombaysa bitirelim. Abi siz alanla yakınsınız herhalde.
Biz alandayım. Ben direkt alandayım zaten ya. Öyle bir şey.
Ben de geliyorum o tarafa. Burada durmaya gerek yok.
Taşa geliyor.
Camları
Bir canı var. Beni supportla. Ay yukarıdan. Sis var mı? Memo.
Yok abi
Atıyorum.
geldim.
kalmadı.
Atacağım atacağım, bende var.
Bak şuraya geliyor ha. Şş, beyler.
Beyler beni almanız lazım.
Ersem sana geliyorum. Geldim geldim geldim.
Tamam.
Memo saldım ya bak kötü oldu.
Bomba gelecek.
Bomba gelirse sıkıntı.
Şöyle şuradan al bak.
Ah be.
Geldi sola.
Geliyor araç geliyor.
Ben bir tık yere atıyorum direkt.
Yatsana.
Git bir yere yat.
Sol kayada mıydı o?
Kanka.
Ayrılalım mı biraz? Ben canım yok da. Yaklaştım o yüzden size.
Ben can basıyorum.
Alacağım.
Alan geliyor da abi. Ne yapacağız?
10 saniye 10 saniye. Devam. Sisledim.
Abi en soldan mı girelim?
Sisledim sisledim.
Bak burayı sisledim ha, soldan gidelim.
Flash attım ona. Ben gösterme. Flash attım.
Vuruyorlar onlar.
Bu sol.
Ağacın bir canı var ya.
Ben alandayım. Alandayım ben.
Onun bir canı var.
Aa son iki, son iki.
Onun bir canı var bak bu.
Tepe tepe büyük ihtimal. Tepe ve o taş.
Yok solda da var. Aynen solda da var abi.
Ay gözüküyorum.
Sol taş oynuyorum. Aa ben buraya geldim. Son bir.
Canım basıyorum.
Şurada abi.
Helal.
Helal süpersiniz.
Güzel.
Helal takım.
Arkamızdaki ekibi aldılar onlar biliyor musun? Onları da biz alabilirdik de. Abi yukarıdan beni baydı, o kötü oldu. Ben yoksa basıyordum taştakini. Öndeki taştaki var ya Yunus. Senin vurduğun. Onu direkt basacaktım yani bakiyle. Farkla birinciyiz yani, hesaplamaya gerek yok. <laughs> Kaçtı en son ya? 41 puan mıydı?
Aynen abi 41.
En son 41'di. 62 sadece şu kille hesaplarsak 67 77.